Selam millet. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün günlerden on dokuz Haziran Pazar ve köydeyiz. Günlük işlere kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız bugün? Yine geçen hafta olduğu gibi ot biçmeye gidiyoruz. Ee, geçen hafta ot biçtiğim tarlaya devam edeceğiz. Ama bu sefer biraz daha kalabalığız. Ee, yaklaşık beş altı kişi. Bugün e, hep beraber ot biçeceğiz. Mümkün olduğu kadar e, yakalayabildiğim, çekebildiğim bütün görüntüleri sizlerle paylaşacağım. Takipte kalın. Evet, şimdi sıra bizde. Bugün yeni bir bıçağımız var. Sen bunu yeni açtın değil mi? Bakalım şimdi performansını göreceğiz. Bu hafif doluyor aynı zamanda. Nasıl yapmışım burayı?
Evet. Şimdi mola zamanı. Evet arkadaşlar, molayı bitirdik. Şimdi çalışmaya tekrar başlayacağım. Bugün yanımızda kimler var? Ee, sol tarafta Erdal abi, babam, Mehmet amcam ve Tron abi. Toplam beş kişi. Bugün bu tarlaya giriştik. Bakalım öğleye bitirebilecek miyiz? Bu otun kalan yerleri zaten hayvanlar yiyecek. O yüzden çok ince yerleri biçmenin bir anlamı yok. Yani uğraşmaya gerek yok. Harcadığımız benzine değmiyor çünkü. Kalın yerleri, sık yerleri alacağız. Geri kalanlarını inekler yiyecek. Bu arada buralar çok iyi. Az önce fark ettiniz mi bilmiyorum ama yukarı taraf, özellikle babamın biçtiği yer, komple üç kilo otu herhalde. Biraz zor bitecek orası galiba. Bu arada bu kamışlar eskiden böyle sepet falan yaparlardı bunlardan. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Mis gibi koktu ya.
Valla çok güzel koktu. Bir içini göstermek istiyorum. Hatırladığım kadarıyla içinde süngerimsi bir yapısı vardı bunun. Aynen. Biz küçükken bu süngerle çok oynardık. Bıçak kesince çok güzel koktu. İşte. İçindeki süngeri arkadaşlar. Şöyle yapardık biz bunu eskiden böyle. Hoşumuza giderdi ya bu süngerler, yumuşak yumuşak. Çok güzel. İşte bunlardan böyle sepet falan yaparlardı eskiden. Küçük sepetler falan. Şimdi kalmadı gibi bir şey yani. Bu işi yapanlar da kalmadı artık. Ama burada iyi malzeme varmış. <clears throat> İyi kamış varmış yani. Yapışmış yere. <laughs> Geldik zor kısma. Orası da üç kilotu. Yere yapışmış. Ama halledeceğiz bakalım. İşte bıçağı böyle tutacağız bu şekilde.
Nasıl dönmüş ya bak. Normalde bu düşer. Böyle bükülmez. Zora geldiği zaman.
He. Onda öyle bir şey yok.
Aynı bıçak değil mi bunlar? Aynı bıçak, her şey aynı. Bak bu da orada taşa geldi, şeye geldi. Bu sen bunu bugün mü taktın?
He.
Bu da bugün taktın. Bu iki üç günden beri üstünde.
Allah Allah.
Hayret bir şey ya.
Tatsız yere mi denk geldin yoksa?
Yo taş maşa çok de gelmişti ya.
Ya nasıl gitmiyor? Şurada taşa geldi. Benimki de işte taşa geldi. Dandik de hepsi dandik.
Nasıl yamulmuş baksana elmaslara. Normalde düşer gider, yamulmuş.
Ha, benimki de gitti işte, ben pensiyi o yüzden sordum ya sana. Komple gitti. Baktım kancı böyle ters ters döndü. Ha, ne aynı bak. Düzelttim. Koptu.
O zaman yerden o zaman ha?
Ha?
Yerden mi ki?
Ya benim şurada taşa geldi de.
He.
Taşa geldi, ondan iş yaptı. Orada bir taş iş yaptı. Baksana altı. Pensiyle düzelttim. Böyle yukarıya doğru dön dönüverdi. Dön dönüverdi.
Allah Allah. Nasıl bıçakmış bunlar ya?
Abi en güzel ortadan ortadan olanlar var. Ama pahalı onlar. Şu nasıl biliyor musun Fatih?
Ortadan olanlar dediğin.
Şurada duruyor diş.
He.
Taş bile fayda etmiyor.
Oo.
Vallahi billahi öyle bir motor.
Böyle balans yapar bu.
Ya e, tabii canım. Sigara var mısın sen?
Titreme yapar yani. Var var. YouTube'da izlersin gayrı kendini.
Ha.
İnternette izlersin.
Attı mı?
Şimdi bunları atarım bu hafta içi.
Ha.
Komple bir video yapıp.
O beynindekini atabiliyorsun değil mi? Telefona bağlı o. Ha.
Yo, bilgisayar atıyorum bundan. Bilgisayardan YouTube'a.
Oh.
Telefon atabiliyorum istersen.
Ne yaptın, o şeye girdi mi? Çıngıraklı koyun oraya.
Yok daha giremedik ya.
Dürbün sarmadınız mı?
Kamerayı saldık da.
Ha, gözükmüyor.
Çok anlaşılmıyor yani. Onun içine iple saldım dibine kadar kamerayı. yirmi metre geliyor yükseklik.
Geliyor.
İpi ölçtük.
İki beygir Urhan'ı iniyorsun aşağıya.
Ee,
Ama Salim'i saldılar oraya. Salim bağırdı orada. Korktu. Beni çıkarın, boğuyorlar beni diye.
ya illa ki bir şeydir. Yani herkesin şeyi harcı değil. Oraya inmek.
Ama diyor envai çeşit silah var diyorlar orada.
Silah var diyorlar.
Tabii.
O zaman abi keşke
Salim ileriye kadar gitmiş.
inmiş de.
Tabii. Ka kap kapak var diyor. Böyle diyor şey var diyor. Su geçiyor aradan.
Ama o zaman ora yani öyleyse aslı varsa o söylentilerin oradan bir yerlere yol vardır yani. Eğer kullanıldıysa kesin oraya abi eski insan oraya inip çıkamaz.
Vardı orada bir şey de var zaten.
Oraya başka yerden giriyorlarmıştır onlar.
Bir başka bir yerinde kapağı şey kapısı var.
Kapı varmıştır, yol varmıştır yani.
Tabii canım.
Keşke öyle bir şey olsa vallahi turizme kazandırdık orayı. Çok iyi olurdu.
Sen ne diyorsun?
Kapısını da bulduk.
Ha.
Hani böyle yeraltı şehri falan konumuna gelirse e, o zaman arkeoloji geliyor.
Ha.
Arkeologlar geliyor, kazıyor, meydana çıkarıyor, ne var ne yok.
Evet.
Öyle bir şey olduğu zaman bir gazı gelir oraya. Bir çıkarırlar meydana abi. Mesela eğer içinde bir şey, şey varsa, bina tarzı bir şey varsa, devamı varsa. İneceğiz oraya da Kastamonu'daki ekip bekliyoruz işte, onları bekliyoruz yani.
Ha.
Dağcılarla ineceğiz oraya. Normal dağcılık ekipmanıyla falan. Onlar profesyonel.
Tabii canım ya.
Ya biz çok mağaralara girdik. Buranın o iki üç katı mağaralara girdik biz. Onlar düz ayak tabii ama bunun bir sıkıntısı inmek içine.
Evet, inmek.
Burası böyle her yere bedel ha.
Bravo abi, buraya yatıyor ya. Burası çok uğraş.
Çok uğraştırdım. Buradaki yorulduğun kadar şuranın toplamında yorulmazsın ya.
Yok, imkanı yok.
Evet, sonunda öğle paydosunu yaptık arkadaşlar. Şimdi yemeğe gideceğiz. Şöyle biçtiğimiz yeri bir göstereyim. Umarım görünüyordur herhalde. Şöyle yaparsak daha iyi görünür. Haydi gidelim. Evet, şimdi öğle paydosu bitti. Çalışacağız. Tekrar başlayacağız kalan yerlere. Ama tabii bu velet çalışırsa. Meret. Şöyle İbneye bak lan.
Benimkiler hep
Benim bıçak gitmiş.
Ha?
Kesmeye.
Seninki mi? Sen de mi sıfır taktın bu?
Öyle, ee. Yok, sıfır değil bu.
He, bu sıfır değil.
Hı.
O gitmiş o. İşte içmiş kalmamış onda. Amına bir tane elmas var.
Orada durdu işte kesmeye.
He.
Şimdi içine girdim yere kesmedi.
Neyse sen oradan tepsi götür al gel de takı değiştirelim.
Bilmiyorum, hepsi takmalı buna.
Motorda bu iki tane daha.
Var var. Motor da bir alem ya.
Abi, abi.
Çalıştırıyorum sırtıma lan stop'a diye.
Hı. Ağzındaki kaç kere içiyor. Benimki de bilenmiş de sırayı gitti şuraya kadar. Amına şuradayım da Allah dedim. Baktım yolaklı
Yola İnce bir de ince otur daha fazla yola.
E makine bir Eskiden tırpandan tık
Oraya bir iki tarlada bir greslemezsen patlıyor orası.
Topla.
Bak biz şimdi burada kaç kişiyiz? İki.
Beş kişiyiz hepsi hepimiz.
Beş kişi biçen. Eskiden tırpanla olsa bu kadar yer biçemezsin.
Yok canım.
Adam olmaz ya. Nereye?
Öğlen tırpanı koyacaksın. Tık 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 bir saat döveceksin. Eskiden hep tırpandı yani dövüyorsun. Biliyorsun. Şimdi bunda bilemek yok.
O tırpan, tırpanı hatırlıyorum ben ya. Ben tırpanı biçtiğim oldu.
İşte ondan yani boğum biçtiğimiz yerin yarısını anca biçer beş kişi.
Tabii canım.
Aynen. Onda bir de peş peşe gidiyor millet.
He.
Şeyde
Arada zayıf kalan amına koyayım, arkadaki sıkıştırdıkça öndeki çabalıyor diyor. <laughs>
şeyde e, bu kemvezi şöyle tırpan vuruyor, böyle tırpan vuruyor. Ben duyuyorum. Felaket bir şey diyorlar. Ama bir gün Demirci köyünde Yakup Ağa söyledi. Bir kişi daha geliyor bu aleden dedi. Kim o dedi? Kemfez dedi. Ama lafını duydum ben. Kemfez felaket bir şey diyorlar.
Hı.
Aman ağam dedim, bu adam benden fazla biçerse bomboku yedi. Gittim ben oraya. <laughs> Şimdi şöyle bir eğe var bende.
Hı.
Eğenin götünü kır, kırıyorum. Ters çekip çektiğim zaman güzel keskin, keskinleşiyor.
Ha evet, onu ben de yapardım. Evet, ters çekince güzel oluyor.
Ama vardım oraya. Bundan şimdi tarlaya ota başlayacağız. Kendime dedim sen önden git, ben arkadan geleyim dedim. Yok dedi, sen önden git dedi o. Ama ben hemen eğenin götünü kırdım, ters çektim. Önden gittim, o benim peşimden geliyor. Ama o cart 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 gidiyorum ben. Ben bunun arkasına geçtim. Bu şimdi önümden <laughs> gittiydi ya. Biraz uzuyor şöyle ya. Ben tat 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 dikiyorum tırbanı, duruyorum. Onu bekliyorum. Yakup Ağa geldi. Ya Turan dayısının dedi. Sana bir şey diyeceğim. Ne diyeceksin dayı dedi. Bu, bu gemi böyle yürümez dedi. Sen şu yandan başla dedi. O bu bitsin dedi. <laughs> Dedim ben amına ben hala bekliyor. <laughs> Ondan sonra öyle oldu. Bana dedi tırpanı dövme dedi.
Kim kefes?
Kempez. Dayı ben senin tırpanımı da oynuyorum, kendi tırpanımı da oynuyorum. Ama ben tırpanı dövüyor, eti yanında hep gen kaptırmış tırpanı.
Doğuyan diyor.
Öğleden sonra bir daha başladık. Onun tırpanı hiç kesmiyor ki. Gerisine vurmuş, gen kaptırmış.
O nasıl oluyor? Gen kaptırma ne oluyor?
Gen kaptırdığı zaman böyle şey gibi olur. Destere ağzını işi.
He.
Yırtı yırtar.
O zaman E, o zaman E de para etmez.
Harita şey gibi, testere gibi oluyor yani. Evet.
Arada atlak satlak olur.
He.
İyi çekersin, boşuna çekersin.
Adamın eline kaçınca kurtuluyordu ya.
Ondan sonra biraz biçti bu. Bana dedi tırpanı dedi dövme dedi. Senin tırpanı iyi kesiyor, benim kesmiyor. Ulan bir baktım tırpanın ağzına.
Su içmiyor musun su?
Su yok.
Yok gidiyorsun değil mi?
Fa
Asılı suyu aldı gel.
Ha?
Fatih de unuttu herhalde.
Bak şey.
Su nerede?
Baş baş.
Motorda mı?
Asılı asılı.
He.
Oranın şey bilen şurada al gel.
Bu fazla tutamıyor ya.
<clears throat> Nereye? Bu da yapıyor yanım bu bu.
Gitmiş, geniş girmiş.
Bu da yapıyor. Aynı kerten gibi biçiyor.
Takıyormuş, takıyormuş.
Dün, dün bunu bir şeyleri kaldırıyor şurada.
<laughs> Takıyormuş, takıyormuş, yukarı gelmiyormuş.
Ha?
Onun için demiş adama, ulan diyorum bu adam nereye yanlış yaptı diyorum.
Hmm.
Eski buraya vurduğun yere burası çıkmazsa, burada kalsa ot kalıyor.
Sen emin olacaksın otun kalktığına.
İşte motor, bak motor,
Otun kurtulduğuna emin olacaksın. Üstünde bırakmayacaksın.
Oğlum fazla uğraşmayın orada.
motorda da aynı.
Uğraşmayacak otu toplaması.
Motorda da bu izi bu yana attıracağım.
Tabii, tabii.
Attırmazsan yanına toplarken bir takarsın, ot gelmez yukarı.
Ondan sonra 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 dur.
<laughs> Kim bilir ne kadar sormuş da.
Ota sokmuşlar. Sen dedin mi Mehmetçi onu? Demişsin tabii.
Dedim Mehmet Ağa gideceğiz, hani gideceğimizi biliyor.
Ha.
Aa dedim adam otuza toplamış senin biçtiğin yeri. Seni çağırmıyor dedim. Ama ben de ne dedi bir şey dedi.
Çok zararsı değil demişti.
He, Can atmayan ya dedi. Ot biçmeye <laughs> gideceğim diye dedi.
Ee, ah Allah. Müşteri memnuniyetini alamayacağı.
Sen divericiydin, yemeği de vermiyor divericidi.
Yeymesini veri.
Ya.
O, o aşağıda işte.
O iki gün, yok onu akşam vermedi.
Olur mu öyle?
Biraz geç ver. O şöyle yapardı ya. Ben ona on gün ot biçiverdim. Damdan danayı satardı.
O adam borcunu çok Ben çok işini gördüm onu.
Toptan verirdi. Kaç kere danayı sattı ver bana ya.
Yok anladım da dediğini gün verir yani. Ne, ne dediyse onu yapardı öyle.
Yani. Garibanlık çekmiş, anlatıverdi tarlada. Ot biçiken ah dayısının bir tane diken karıştı mı?
Yakup da oynuyor mu? Yok bayıldı.
Yok.
Maylin.
Mayılı.
He.
Bir tane karıştı ne oldu derdim. Ulan kışın adamın yanına gavur gibi batıyor derdi. Onun elinden doğru ya otu. Hacı ben ölmemiş o.